Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Polonezköy Tabiat Parkı'ndayız. Bir ağacı tripod yaparak size merhaba demek istedim. Biraz kalabalık, onun için ormanın derinliklerindeyiz. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor.
Evet, burası ormanın girişi. Hadi bakalım yürüyüşe başlayalım. İlk başta niyetimiz yarım parkur yürümekti ama bir baktık parkurun sonuna kadar gittik ve mecbur geri dönmek zorunda kaldık. Bu da yaklaşık 10 kilometre ediyor. Bu arada insanlar sanırım mantar ya da kestane topluyordu. Tam emin olamadım.
Daha önce kışın gelmiştik. Böyle yıldırım düşmüştü, ağaçlar devrilmişti falan. Şimdi kış gelmeden bir gelelim dedik. Aa, bir tane mantar buldum, çok ilginç. Resmi tatil olduğu için biraz fazla kalabalık. Onun için de ormanın derinliklerine indim ve burada geziyorum. Şu ağaçların güzelliğine bakar mısınız? Buraya baktığımızda yemyeşil. Böyle baktığımızda ise sonbahar. Gerçekten harika. Ömer de orada video çekiyor. Yanına gidelim bakalım. Bugün böyle kısa bir yürüyüş yapacağız.
Burada kısa dediğime bakmayın, o yürüyüş uzun sürdü.
Tabii ki yürüyüş parkurları da var. Şu an biraz ormanın içinde olduğum için yollar bu şekilde.
Böyle bilgilendirme panoları bulunuyor. Bir de bisikletle gelenler vardı. Bisiklet sürmek de çok keyifli olabilir. Bir kestane buldum, elime battı, hemen bıraktım. Eğrelti otlarını görünce de çekmek istedim. Bunları biyoloji derslerinde işlerdik. Hatta böyle ormana gitmiştik eğrelti otu toplamaya. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Her şey mükemmel. Bu arada ücretsiz otopark bulunuyor. Otobüsle de gelebilirsiniz. Şehrin bunaltıcı kalabalığından uzaklaşmak için harika bir seçenek. Bu ormanı çok seviyorum. Özellikle hafta içi gelirseniz bayağı sessiz sakin oluyor. Resmi tatiller ve hafta sonları daha kalabalık oluyor. Giriş ücretsiz. Termosla kahve alıp gelmenizi öneririm. Yine mantar gördüm ama küflenmiş gibiydi. Bazı noktalarda telefon çekmiyor, bilginiz olsun. Bu bilgilendirme panosundan sonra dilerseniz kestirme yoldan çıkışa çıkabilirsiniz. Ama buradan sonra devam ederseniz sizi yaklaşık 3 kilometre daha bekliyor. Oradan dönmek biraz yorucu olabilir, bilginiz olsun. Tüm parkuru yürüyenler çok az olduğu için parkurun ilerleyen alanlarında neredeyse hiç insan görmüyorsunuz.
Bu çocuk hep fotoğraf çekiyor. Binlerce fotoğraf çekti. Hayatında ilk defa orman görüyor gibi davranıyor. İlk kez orman görüyor.
Ya uzun zamandır görmüyorum.
Bu İstanbullu bilmez.
Uzun zamandır görmüyorum ne?
Uzun zamandır görmemiş.
Aha, bir de sessiz sessiz konuşuyorsun. Duymuyorsun ki.
Böyle farklı şekillerde ağaçlar var. Bazısı yıldırım düştüğünde devriliyor.
Ay, ilk defa fotoğraf çekmiyor. Normal yürüyor. Aa, çekiyormuş. Evet arkadaşlar, parkuru tamamladık.
4750.
Ama aşkım o başladığımız yoldan 4750 daha fazla değil mi?
4750 yok, oradan değil, toplam parkurun şey 4750. İlk girdiğimiz yerden itibaren.
Bir de bunun dönüşüyle yani yaklaşık 10 kilometre yürüdük. Hoşçakalın.